Şiddet her şeyi çözer.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Katarina oynuyoruz arkadaşlar. Bugün manyak delice psikopatça bir challenge ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz ki Hextech, Hextech kılıç gidiyor. Maalesef ki aga. Hextech kılıç sezon on birde olmayacak. Bundan dolayı ben de dedim ki sizler için biz ne yapacağız? Full Hextech kasacağız.
sekiz daha üç oradan altı sekiz.
Efsane ya, mükemmel mükemmel, gayet güzel gayet. Oğlum feedleme diyor. Kardeşim feedlemek ve ben alakası yok ya. Duştan çıktım arkadaşlar. Ee, saçım biraz dağınık kabarık biliyorum. Sıkıntı yok o yüzden. Ee, ben bunları duştan çıkmış halimle bile pataklarım. Tak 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 tak.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Dans edelim.
Çok güzel, o da öldü. Ölmedin mi sen?
Gel hele gel gel.
Hadi be. Alamadım.
Gel hele gel gel.
Ananı atla kaçırayım.
Ya hak.
Lan ananı geçemedim orayı. Flash atacaktım, flash attırmadı ya. Aga geldim, dal. Dal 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 dal.
Bu ne oğlum amına?
Lan dalsana geri.
Çık git lan buradan. Çık git.
Ya ben niye geldim lan? Tamam tamam gidiyorum.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Biraz içerlemiş gibisin Eruhlu.
Pataklarım.
Çık git lan buradan.
Minyon çalma diyor. Gerizekalı. Ben senin desteğin miyim? Ak. Bravo, bravo. Talon afk mı kalacaksın? Talon bak benim delim af filan kalmaya çalışma, bir yürü git. Talon cid Talon gitti lan. Talon şaka yaptığını söyle ne olur bak.
Surprise motherfucker.
Ya anasını satayım ya. Allahu Akbar! Ananı avra... Abi yapma abi. Abi ping çıktı. Sevdim ben. Siz de sevdiyseniz like atmayı unutmayın. Yok abi siksen alamayız maçı.
Sikmeseler bari.
Beri bak beri beri.
Geldim abi oraya. Abi çık abi. Abi çık. Çık abi. Çık abi. Öyle olmaz o. O öyle olmaz. Gel kafama füze at anasını satayım. Geldim geldim geldim.
Siktim seni.
Gelmedim gelmedim gelmedim. <laughs> Gelmedim gelmedim gelmedim. Bu maçta ben varken vermem ben bu maçı. Diğer maça geçelim zaten bu maç sarar mı? Sarmadı. Diğer maç. Let's go. Evet arkadaşlar, karşımızda çok kanser ikili var. Şansıma sokayım. Shaco ve Hay Hay ha ham Haydır ondan. <laughs> Ya taşak mı geçiyorsunuz benimle? Oğlum ben burada o şeyleri temizliyorum, o orada şey diğerlerini temizliyor. Sonra biz acayip tilt olduk ya. Bu ne oğlum? Lan çık çık. Lan ne yapıyorsun? Yalnız bir yerden Shaco çıkacak abi. Bu bir gerçek. Bir yerden Shaco çıkacak ve çıktı. Kanka gitme kanka kanka.
Amına kodumun hayatı.
Ya bak şu an aldın kanka beni.
Yanıyorsun Fuat abi.
Ben aslında ya.
Nice.
Delirttin lan beni.
Abi sen neredesin?
Sen öldün mü? Az bir kameraya doğru yaklaş. Ulan niye bu kadar buğulu gözüküyor? Puh, suratını sikeyim senin.
Ben birinci eksiği çıktım aga. Çok güzel abi. Çok güzel. Çok...
Gel hele gel gel.
Lan sal. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Yazık kafana.
Baba. E.
Bakın. Bu ne oğlum amına?
Vur abicim bak, yaşamaz yaşamaz yaşamazsın. Yaşamazsın abi.
Ben onu alırım. Hatta çıkarım da.
Sende bir kavat tipi var lan.
Olamaz, olamaz.
Tamam gayet güzel. Aha gel abi.
Gelme gelme gelme.
Bırakın lan beni ibneler.
Gayet güzel. Böyle kolayca çalabiliyorsunuz. <laughs> Hextech'le. İkinci Hextech'i çıktım abi. Çıktım abi ikinci Hextech'i. Ya kaçtı mı şimdi o?
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Gel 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 güzelim. Gel gel acımayacağım.
Tamam gayet güzel.
Adam öldü amına koyayım. Eruhlu hoş geldin.
Vur abicim bak, yaşamaz yaşamaz yaşamaz.
Ananı avradı. Üçüncü X'deyi de aldım abi. sekiz iki iki diyorum. Mükemmelim ya babuş. Babuş yapıyoruz yapıyoruz. Yapıyoruz bir şeyler babuş. Arkadaşlar hextech niye kasın, kasıyorsun diye sormayın. Mantıksız. Kasmayın siz. Ben, ben ettim siz yapmayın. <laughs> Ben ettim siz etmeyin.
Yazık kafana.
Ben aslında yok.
E kanka.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın! Ya hak!
Geldim abi.
Gel hele gel gel.
Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma.
Aldım aldım. Bende mi kaldı o? Kalmadı bende. Ama bende kalabilirdi. Şerefsiz çaldı biliyor musunuz mu? Sıkıntı yok ya. Helal hoş olsun kardeşim. İnşallah bir yerinden çıkar şerefsiz. Tamam. Diğer X'teyi kastım abi. Şimdi biraz ormana gideceğim. Çünkü biraz kasılmam lazım abi. Onu fark ettim. Ne avradını, kaç. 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 <laughs> İlk önce tutuştur attı. Biliyor. İlk önce tutuştur attı. Sonradan dedi ulti atarım dedi. Ultinin range'inden çıktım ben.
Beyin bedava.
Ben bir red'e gideyim. Çok güzel.
Surprise motherfucker.
Ananı avradını.
Gelme gelme gelme.
E. E abi. Tamam, gayet güzel. <laughs> Oğlum Tofaş'a adam Tokyo Drift'e bağladı, ananı avradını, gördünüz mü? Bir like'ınızı alırım arkadaşlar ya. Like. Abanın like'a. Like zamanı olsun. Aga bitsin zaten ya, çok uzadı. Benden bugünlük de bu kadar olsun. Gerçekten mükemmel mükemmel maçtı. beş hextech yaptık. altıncı hextech'i alamadık. Üzüldüm. Zaten video bitti. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek dileğiyle yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hoşçakalın.